Koronavirüs salgınının yayılmasının ardından yaklaşık iki aydır kepenk kapatan marka ve A V M'lerde açılış takvimleri netleşmeye başladı. Oldukça sancılı bir şekilde süregelen görüşme ve tartışmalar sıkı tedbirlerin Mayıs'ta da devam etmesiyle bir Haziran'ın resmi açılış olarak hayata geçebileceğine işaret ediyor. Markalar kiraların üç ay ertelenmesi ve on iki ay ciro kirası önerirken A V M yatırımcıları ise borçlarına altı ay faizsiz erteleme ve yeni kredi kanallarının açılmasının ticaretin devam etmesi açısından kritik önem taşıdığına dikkat çekiyor. Koronavirüs salgını nedeniyle kapanan alışveriş merkezleri ise açılmak için gün sayıyor. on bir Mayıs tarihinde kademeli olarak Haziran ayının başından itibarense tam kapasite olarak açılmaları gündemde. Ancak perakende sektörü sancılı bir açılış sürecine girdi.
Bu dönemde alışverişler yavaş başlayacağı için sektörün önemli desteklere ihtiyacı var. Büyük ciro ve ziyaretçi kayıplarıyla başlanacak. Kira indirimlerine ihtiyaç var. A V M'lerin de kredi borçlarının altı ay ertelenmesi talebi var. Ticari kiralama yapanlar da desteklenirse yıl sonuna kadar olan süreci yavaş yavaş hareket ederek sağlıklı bir şekilde açarak yürütebiliriz.
Tartışmaların yeniden odak noktası haline gelen kira konusunda markalar üç ay erteleme ve on iki ay ciro kirası öneriyor. Açıklama Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel'den geldi.
İki ay kapalı oturan perakendecinin atacak kurşunu kalmadı. Perakendeci mağazasını açıp açmama konusunda ekonomik zorlukları göz önüne alarak karar verme aşamasında. Bu markaların yaşayacağı ortam olmadığı zaman üç beş ay sonra bir daha açılmamak üzere kapanır. Hayata yeniden dönebilmemiz için üç ay kirasız dönem, on iki ay ciro kirası. İstediğimiz zamanda da istediğimiz mağazayı kapama kolaylığı.
Alışveriş Merkezleri ve Yatırımcıları Derneği Başkanı Hüseyin Altaş ise A V M'lerin on bir Mayıs tarihinde kademeli olarak Haziran ayının başından itibarense tam kapasite olarak açılmalarının gündemde olduğunu açıklamıştı. Haziran'da kepenk açmak isteyen A V M'ler için son söz Bilim Kurulu'nda. Karar önümüzdeki hafta belli olacak.